Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz.
Darkness must be driven from the lands of innocent.
Şöyle bir Gondor Army ile son bir şiirimizi söyleyelim. Death March olabilir. Emni Arnen olabilir. Crossroads. Ya bu ne oğlum? Artı 3 power fazla değil mi ya? Allah Allah. Dagorlat. Crossroads. Gidelim. Burada artı 1 power yerine artı 3 power kasarız. Şimdi buradaki ordu biraz flash, taze. Rohirrim'de çok sağlam bir ekip vardı. Ağzına sıçtık.
The crossroads were once heavily traveled through Gondor.
Son bölümde Pikemen'lerin üzerine sürdük.
They now lie broken and empty under the rule of Mordor.
Bir şeyler oldu. Rohirrim kafayı yedi. İyi değil yani. Rohan ordum iyi değil. Tatmin etmiyor. Hero'larının levelini atlatmam falan gerekiyor.
Destroy all Mordor forces!
Destroy ederiz ya, problem yok. Tamam, tutacağım. Şöyle bakayım.
The enemy has grown stronger.
Direkt çıkart oğlum orduyu. Direkt orduyu çıkart. Artık yani bu saatten sonra çok oyalanmanın manası olmayan yerlerdeyiz. Var mı? Yapamıyoruz. Devam.
The farm is ready.
Allah belanı. Heh. Böyle birle şey yaptık. 13 puan olmuşuz.
Rangers, we need your help. The enemy could be near.
Kapasiteyi açtık.
Quickly now!
Ulan outpost mu outpost alamıyoruz ki. Mal gibi dolaşıyoruz ortada. Aha, aha.
Be alert.
Mesela burada Aragorn sen gel. Sen gel. Sen şunlara bir level atlatayım.
Gondor must stand. We must move.
<clears throat>
They have attacked! They shall we prepare for this war.
Sen de gel. Oğlum bu nasıl Gimli'yle aynı hızda yürür ya? Biri cüce anasını satayım bunların. Saçmalığa bakar mısın? Aragorn'un 10 leveline. Oo, Oathbreakers.
I stand ready.
Gimli'nin 10'da bir şey yok. Stat artıyor. Boromir'de de yok.
Your captain.
Bu ara bak iyi akıl ettik.
Lithio Ifilin! They may be near. The farm is ready.
Gel.
Well done, my friend.
Oğlum bu uçarda bir şey var ya. Aha, aha. Gel lan gel. Oğlum bu nasıl vuruyor lan? İkişer ikişer falan. Oğlum ölmedi ki amına koyayım. Seni de bir çıldırtalım biz. Ben şuna bir tane vur, bu can sıkıyor. Şuna vur şuna. Senin Allah belanı versin. Oğlum buna vurmasını istiyorum ha. Boromir 10 oldu bile.
Çok mu uzaktan attık lan?
We're too late. Hold your ground in this area.
Oğlum ne oluyor lan?
Prepare yourself. We're under attack.
Allah Allah.
You cannot tarry.
Ve farmlarımızı biz atalım. Huzur içinde kuleye para bırakmadık. Siktir et kuleye, outpost'a para bırakmadık. Aragorn oldu. Hemen bir açılış yapalım ya. Bunun süresi nispeten daha kısa. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir yürüsem.
The enemy holds these lands.
Outpost'u
Prepare yourself. Quickly now.
sen devam et. Sen devam et. Sen de devam et lan. Ha, zamanı yine iyiymiş ha. Bunlar burayı yeni almış. Oğlum hadi lan Gimli. Ne uyuz bir şeymişsin ya. Oğlum dümdüz yürümeyin lan. Lan süresi bitti ha. Vurmuşlar mı hasar? İyi iyi. Şunu açalım. Şunu açalım. Bunu açamıyoruz. Şunu açalım. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Tamam işte lan. Oğlum bu ne lan böyle? Bir tükürse 10 level olacak, tüküremiyor çar. Benim buradaki outpost nerede? Bu çiğitlere atalım. Burada çok fazla farm attık. Bunu yık.
Your senses alert now.
Devam. Sıfır sıkıntı. Biraz bunları çekeyim ya. Biraz bu emmilere level atlatalım anasını satayım. Kardeş. Niye o tarafa doğrusunuz? Gelin şu tarafa. Markete attık mı? Yok. Oğlum siz şu tarafa gelin lan. Sizinle ilerleyeceğim. Sen de gel, level basarız. Senle basabiliyoruz. Sen de gel, tamam. Bir de bu tarafa dönün. Alın size bir de şekerleme yapalım.
Your senses alert.
Outpost şeysi. Şuraya bas.
I stand as your captain.
Yanlış tuşa bastık. Amına koyacağım şimdi.
Join together, men of Gondor.
Bütün map'ten de duyuluyor olan sesi.
You have done well this day. Keep a lookout.
Tamam. Ara, buna bastık.
Rangers, Rangers.
We will protect these lands. Be alert, Rangers.
Güzel. La level 2 oldu. Amına koyayım.
The enemy could be near.
Geçici birliğe bastık. Rezillik ya. Mal gibi iş yapmayın ama. Şunları bir halledin. Davar gibi iş yapmayın. Vur şuna da. Tamam. Bu ara şu ekiple bir gezelim ya. Boş boş duruyorlar amına. Bak arada dizok atanlar var ha. Büyük ihtimal bölgedeki Ranger'larla iletişime geç tarzı bir şey vardı. Aynen abi. Çok basit. Make contact. Kurduk işte lan. Ne istiyorsun abi? Tık. Burada bir şey var. Hadi gel. Var mı alalım. Var mı önemli.
Be alert, Rangers.
Tamam, doğru sırayla kaldık. Ama büyük ihtimalle bu görev de bitti.
We must be vigilant.
Hızlı oldu. Artık ordu olmuş bir ordu olduğu için hızlı hızlı geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Orduyu kasıyoruz. Hero'lar zaten istediğimiz kıvamda. Bak görev bitti anasını satayım. 5 dakika.
Hope remains.
Umut kaldı dedi anasını satayım yani. Remain yani oğlum bu muydu anasını satayım? İnsan bir şaşalı konuşur Gandalf emmi, yakıştıramadım. Bakalım. Yani 3 tane hero aldı zaten level atla. Ulan bir tane mi? Bir tane ünitenin level atlaması için bu kadar debelendim mi ya? Territory yok lan, 7 mi diyor? Aynen 7'ymiş. Umut devam ediyor. Vırrıktı cırrıktı anlatıyor bana boş boş. Güzel, hemen hemen istediğim seviyede bir ordum var Gondor'da. Ama Rohan'da vaziyet iyi değil. Şöyle hemen bir yeni bir yer açılmış mı?
War with all of Middle.
İtalyan yoktu galiba. İtalyan açılmış. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rohan'la devam edeceğiz sonraki bölümde.